Tatili boş geçirmemiş. on beş günlük süre zarfında bunun bir suikast olduğunu <laughs> ilan etmiş olduk.
İyi takip etmiş.
Şu ana kadar İran bu suikast demedi aslında.
Yani.
Ama bir takım doneler var belli ki. Yani o helikopter nasıl düştü, hava şartlarından mı kaynaklıydı yoksa içerideki bilgisayar mı ısıtıldı, cep telefonu mu ısıtıldı, o lityum pil mi patladı, içine yerleştirilen üç gramlık bir sıvı bir şey mi patladı bilmiyoruz. Ama bir gerçeklik var. Biz hep beraber üçüncü Dünya Savaşı'nın fragmanını izledik şu anda. Demek ki savaşın F on altılarla mı, F otuz beşlerle mi, demir kubbelerle mi, çelik kubbelerle mi olacağından ziyade bu iş bir oturduğu yerden düğmeye bastığı an binlerce kişinin bir anda hayatını kaybetmesine. Daha basiti de bir anda yine bir düğmeyle bütün elektrik santrallerinin, nükleer santrallerin, hidroelektrik santrallerinin, termik santrallerin durmasına sebep olabilir. Ben
Hocam sana bir soru. Çok güzel anlatıyorsun. Mesela bir savaşta, konvansiyonel bir savaşta dört bin kişiyi hasmının aynı anda etkisiz hale getirmek için yani nasıl bir saldırı düzenlemen lazım?
iki tane acı örnek var.
Muhakkak çok büyük bir saldırı olması lazım değil mi?
Hiroşima ve Nagasaki. Atom bombası. Yani İsrail bu hamlesiyle neredeyse atom bombası ayarında bir hamleyi yapmış oldu. O bakımdan üçüncü Dünya Savaşı'nın fragmanı diyorum. Evet, orada bir tanesinde yetmiş bin, bir tanesinde iki yüz bin kişi hayatını kaybetmişti. Ama tek bombayla biz beş bin kişinin aynı anda etkilendiği bir şey biliyor muyuz? Hayır. Öyle bir saldırı daha önce olmadı. Ben on bir Eylül'den sonra en büyük terör saldırısıdır. Şimdi İsrail'in bir, Zafer Bey'in belirttiği çok önemli. <laughs> Asla övgü yok. İsrail bir terör devleti. Yaptığı da bir terör operasyonu. Çünkü terörün tanımı şu değil mi uluslararası anlamda? Siyasal bir amaç için silahlı bir yapılanmanın silahlı bir şekilde insanları ve sivil insanları katletmesi ve onlara korku salması.
Evet.
Şimdi Lübnan'da insanlar korkuyor mu? Onlarca sivil hayatını kaybetti mi? Binlercesi yaralandı mı? İsrail'in siyasal bir amacı var mı? Ve saldırı silahlı mıydı? Şimdi bunlar artık demek ki telefon da bir silah. Artık o çağrı cihazı da bir silah, telsiz de bir silah. on bir Eylül'den sonraki en büyük terör saldırısını gördük ve hala dünya liderlerinden çıkıp da terörü lanetliyoruz diye hiçbir cümle duyamadık.
O
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.